Very difficult game, especially for us. We play against one very good opponent who have individual quality, especially in the wings and in striker. I think we give everything what we can in this moment. First half, except this goal, I think we was okay. We have some situation and we don't score. If we score goal in this situation, I think game will change. Second start half, we same start with good chance from Tucci, and we have problem <laughs> in team because Ramazan cannot play, he go out, and Denswil he play till the end with injury. Same Carroll, and after this they punish everything what we try to make when we don't finish action, and they win. In this time they especially second half they was better, and I congratulations to Samsun and to Samsun coach for victory. We need to make good analyze the game, and what I tell important is that next game come very, very fast. We need to show character and to work hard because we are down now. We will try to and do everything to go up.
Evet, bugün zor bir maç oynadık. Tabii ki iyi bir rakibe karşı oynayacağımızı biliyorduk. Samsunspor kuvvetli bir rakip. Forvetlerde ve özellikle kanat bölgesinde kaliteli oyunculara sahipler. Birebirleri iyi oyuncular. İlk yarıya bakarsanız aslında fena değildik diyebilirim. Yakaladığımız bazı pozisyonlar vardı. Bunları değerlendiremedik. Yakaladığınız bu fırsatları değerlendiremediğiniz zaman da rakibiniz girdiği pozisyonları skora çevirebiliyor. Biz de ilk yarının sonlarına doğru bu şekilde bir gol yedik. Aslına bakarsanız ilk yarıda girdiğimiz pozisyonları değerlendirebilseydik daha farklı bir maç olabilirdi. İkinci yarıda da Ramazan bir sakatlık geçirdi, onu çıkartmamız gerekti. Maçın içerisine girip oyunu ve skoru dengelemeye çalıştık. Ama rakibimiz bizim kaptırdığımız toplarda bizi cezalandırdı. Bireysel kaliteli oyuncularıyla cezalandırdı. Denswil ve Karol'ün oyun içerisinde bazı sakatlıkları oldu. Onlar sakat sakat oynadılar.
Şunu da söylememiz lazım. Rakibimiz ikinci yarı bizden daha iyi oynadı. Dolayısıyla onları ve hocalarını da tebrik etmek istiyorum. Tabii ki bizim de bu maçtan çıkarmamız gereken dersler var. Bu maçı iyi analiz edeceğiz ve bir sonraki maça hazırlanacağız. Bu hazırlığımızı yaparken de çok sıkı çalışmamız lazım. Çünkü üst üste maçlar oynanıyor. Bir sonra oynayacağımız maç hemen gelecek. Dolayısıyla iyi bir şekilde hazırlanarak önümüzdeki maçta kafamızı kaldırarak elimizden gelen mücadeleyi göstereceğiz.
Sorularınız varsa alabiliriz. Buyurun.
Normalde hoca değişiklikleri takıma olumlu etki eder.
Normally when there is coaching change, is affect positively the team, but today we couldn't see it.
Biz bugün bunu göremedik. Açıkçası da umutsuzuz.
Is today is like we lost a little bit our hope.
Sizce Kayserispor, elbette ki olumlu konuşacaksınız ama toparlanacak mı?
Of course we have to speak positively, but we will come back. We're gonna change this situation and we're gonna keep this team on the league or not.
Ligde tutabilecek misiniz bu takımı?
We will try. For this we are here. We will do everything. I am only 5 days here. We will try, we will do, but something is not up to me because we have many injury players and need to play young players. This is not easy, but we will give everything and try to change situation.
Tabii ki bunu değiştirmek için elimizden geleni deneyeceğiz. Elimizden geleni yapacağız. Bazı tabii demin de belirttiğim gibi bazı sakat oyuncularımız var. Bunların aramıza katılmasıyla birlikte ve iyi çalışarak bu durumu değiştirmeye çalışacağız. Tabii ki ben yeni geldim, daha çok kısa bir süre oldu. Ve bu durumdan çıkabilmek adına da elimizden geleni yapacağımızı size söyleyebilirim.
Başka soru var mı?
And same. I think first 40 minutes it was good. And it's something about Samsun, because Samsun is same good team.
Şunu da belirtmek istiyorum tekrardan. İlk 42 dakika hakikaten takım halinde iyiydik. Ama oynadığımız rakip de çok kaliteli, çok kuvvetli bir rakip. Bunu da unutmamak lazım.
Buyurun.
Elindeki oyuncu kadrosunu ligde kalmak için yeterli görüyor mu hoca veya eksik gördüğü bir mevki var mı?
Do you think that the squad we have, it's sufficient to maintain, to stay in the league?
Transferi kendisi yapmıyor sonuçta.
Because at the end of the day, you was not the coach who made the transfers, etc.
Yes, <laughs> I don't make transfers, and same these players, but what we have here, many of them is injury. We don't have Jung, especially in defense. The same Majid, Same these 2-3 come now, same from injury. And how you know, Bennacer played today first game, and he was good. Like when I come, and before the game I tell if we have all player, all <laughs> without injury, I think we can. But this is football. We need to work to fight to take more points till winter, and then we will bring players.
Evet, sizin bahsettiğiniz gibi transferleri ben yapmadım. Ama tekrar şunu söylemem gerekiyor. Tam takım halinde uzun zamandır olamadık. Aslında hiç olamadık. Jung'un bir sakatlığı var, aramızda değil. Macit hala sakat, bizde çalışıyor ama hazır değil. 2-3 oyuncu daha yeni sakatlıktan döndü. Dolayısıyla bazı bölgelerde genç oyuncuları da oynatmamız gerekti. Bennacer bugün ilk defa oynadı, forma giydi. Dolayısıyla tüm kadro olursak, inanıyorum ki her maçta mücadele edersek başarılı olacağımızı düşünüyorum. Tabii şöyle de bir şey var. İlk yarının sonuna kadar alabileceğimiz kadar puanı toplamaya gayret edeceğiz. Sonrasında da kış transfer sezonunda transfer yapacağız.
Başka soru var mı acaba? Teşekkürler, iyi akşamlar.
Thank you.
Merhaba. I said it before the game that is always a special game when you played against an opponent who changed the coach. Then it's not so easy to prepare the team for the new coach or for the next game. But I think we did it not so bad. The first 20, 25 minutes we had a little bit more problems because our intensity was not so good. We have the gaps were too big. Also for the second ball, we sometimes played long balls, but we are not prepared for the second ball. And then I think with the goal for us, with the first goal, it changed the game. The game was under control. Second half, we showed a better intensity, better fights in the duels, and then was 3-0, and then we conceded the goal. This is I hate this. If you are on a good way and then you conceded the goal, the defending was in this situation not so good. But today I'm always happy with victories, but I'm proud of my team. It was a very hard game for us, but we have 3 points. We can go home and we can prepare us for the next game, Conference League against Kiev. And for Kayseri, I wish all the best in the season.
Herkese öncelikle merhaba diyerek başlamak istiyorum. Zaten karşılaşmadan önce de söylemiştim. Bu tür maçlar özeldir. Özellikle hoca değişikliğine giden takımlara karşı yeni hocanın oynayacağı stile göre takımı hazırlamak her zaman zor olmuştur. Ve bugün de karşılaşma açıkçası zordu. Takımımı hazırlama anlamında sonuç olarak yeni hocalarıyla nasıl bir oyun anlayışıyla oynayacaklarını bilmediğimizden takımı hazırlamam zor oldu. Ama açıkçası bugün fena da bir performans göstermedik. İlk yarının ilk 20-25 dakikasına baktığımızda oynama şiddetimizin çok iyi olduğunu söyleyemem. Hatta bazı ciddi boşluklar bile verdik rakibimize. İkinci toplarda uzun top oynadıklarında ikinci toplarda ne yazık ki istediğimiz o şiddeti gösteremedik ve rakibimizin ikinci topları kazanmasına müsaade ettik. Sonrasında atmış olduğumuz gol biraz daha oyunu değiştirdi diyebilirim. İkinci yarıda ise oynama şiddetimiz çok çok daha iyiydi. İkili mücadelelerde daha güçlü kalmaya başladık. Daha sonrasında da 3 gol bulduk, 2 gol daha bulduk. Totalde 3 gol. Tabii 3 golden sonra yemiş olduğumuz, defansif anlamda yapmış olduğumuz bir hata sebebiyle yemiş olduğumuz bir gol oldu. Bu tür gollerden açıkçası nefret ederim. Tabii böyle bir galibiyet almış olduğumuz için de çok çok mutluyum. Takımımla gurur duyuyorum. Zor bir karşılaşma oldu ama hanemize 3 puan yazdırdık ve evimize dönüyoruz. En iyi şekilde Kiev karşılaşmasına hazırlanacağız şimdi. Hafta içi kendi evimizde oynayacağımız Kiev karşılaşmasına ve Kayserispor'a da ligin geri kalan kısmında da başarılar diliyorum.
Soru var mı? Evet, teşekkür ederim.
Good. İyi akşamlar.
Sağ olun. All the best.
İyi günler. Thank you very much.